Ya bölüm 6. bölüm olarak sayılacak. Daha doğrusu sayılmayacak yani. Sayılmayacak anam shift'te. Neden sayılmayacak? Çünkü bu yok bayram özel. Burada şeyin kurbanlığı adak bekletiyor bir adam. Top olacağız bu bölümde. Şu ileride adalar var. Oraya gitmeyeceğim. Hiç elleşmeyeceğim onlara. Buraya çiftlik yapacağım. Bilmiyorum bunların için yapalım. Koyacağım. İnek gibi. Arada bir oyun donuyor. Anlamadığım bir şekilde. Bu arada ikinci bölümde yaptığım tarlayı bayağı büyüttüm ben. Yani topraklarını falan büyüttüm. Çitleri de böyle yaptım. Şeker kamış tarlası. Elimde gördüğünüz 61 tane de buradan çıktı yani. Bunların hepsini videodan önce yaptım. Videoda önce yaptım. Şu hayvanı hazırladım. Şunu hazırladım. Doğmuş adıdakini. Burayı hazırladım. Bu ne için? Orada depomuz vardı. O depoyu buraya taşımayı düşünüyorum. Ve burada kömürler var. Onları da videoda alayım ki hileyle alıyorsun falan sanmayın yani. Anam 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 anam. Abi öleceksin. Gece ya uyumayı unuttuk biz tabi. Aman o gelene kadar biz uyuyak ki. Anam. Doğru ya, bu yakındayken uyuyamıyordum. Tamam. Tamam koş. Tamam. Zombi neredesin? Zombi gel buraya gel. Kardeşim senin. Senin kafanı bir hiç çekerim, tamam mı? Böyle öldürüyor kasıyor, anlamıyorum. Bu normalde de oluyor videonun. Önce abi korkutuyorsun. Hard'da bu arada arkadaşlar, artık hard'a aldım. Hiç kıyafetim kalmamış. Kıyafetim kalmadığı için yani artık şeyler dolaşıyorum. Dur. Bu harddayken de bayağı hard oluyor. Ha. Hardcore mücadele yapıyoruz resmen. En iyisi biz bir normal şuna kasıyor. Şunu bir şuraya easy'ye düşürelim hatta. Çok kasıyor yani. Ay, onun da ayarı varmış demek ki. Hemen yatalım. Bu evi de böyle bir yatak yaptım. Videodan sonra herhalde büyük ihtimal düzeltirim. Dediğim gibi şu an sabah olunca kurban kesmeye gidiyoruz. Dön dön. Dön dön dön. Ah. Ah dişim kırıldı. Tamam. Devam edebiliriz. Dur baltayla kıracağım ya. Allah aşkına baltayla canım çekti. Dur. Vallahi bak baltayla kırasım geldi şu an. Harbi la baltayla kıracağım. Bacağın onu baltayla öldüreceğim. Gel buraya. Hani böyle bıçakla kesiyorlar ya, bizde de bıçak yok yani. Acaba Minecraft'ta da bıçağa benzer bir şey var mı? Dur bir araştırayım şöyle taş itemlerinde. Bakacağım. Allah aşkına şu an çok merak ettim. Şu an neyle kessem diye düşünüyorum. Bir kılıç var. Kılıç bilmiyorum. Böyle 2-3 tane de öldürür ya. Kılıç tek atacağını biliyorum. Onun için direkt öldürmeyeyim diyorum.
Ya Allah ya Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah. Geber. La vuramıyorum, dur şöyle. Heh. Et yokmuş bunun, tamam. Etsiz bir hayvanımız oldu. XP kask en azından. Neyse biz sonra abi. Şimdi keselim. Postunda şey bağışlarız. Gel abicim. Kafanı bağlayacağım senin çünkü. Gel abicim gel. Gel kafanı bağlayacağım senin, dur. Şuraya. Şey bununla kırayım. Bu kaçar çünkü yani. Bunu kaçacağını biliyorum ben. Kaçmaya yer arıyor. Burada kesmem lazım. Bak bak hemen çıkıyor. Abi gir içeri ya. Tamam var değil mi yanında? Nereye kapılacaksın? Cazibeme kapılmak zorundasın. Çünkü şu an sen kurban olmaya hazırlanıyorsun. Gel bakalım. Bu kurban özel olacağı için herhalde kasmaması kurbanda çıktı yani. Kurban bayramı özel, yani özel olduğu için kasmıyor. Ya Allah ya Bismillah. Aha aha. Neyse postu çıktı en azından. Postunu da şuraya şey yapalım da şey olsun. Kurban yaptık biz. Tamam. Oyunda da kurban bayramını kutladık. Kutlamadık. Barek. Tamam. Neyse. Saçmalamaya <laughs> gerek yok. Burayı da böyle topraktan yaptım. Yani inekler de yiyor, koyunlar da yiyor. İkisini aynı yere koyacağım. Şöyle bir ayrım yapacağım sadece. Yani güzel olursa şu toprakla hemen göstereyim. Yani siz de beğenirseniz şöyle bir şey yapacağım. Anam anam kendi koydu bunları arkadaşlar. Hiçbir şekilde benim hatam yoktur. Bu toprakları şu anlık çit sayın. Şuralara kapı koyacağım. Çit kapısı. Bu taraf inek. Bu taraf koyun. Yani biri o taraftan girişti, biri bu taraftan. Şık oldu bence. Yani hatta bunu yok, bunu kapatırsam üstünden zıplarlar, doğru. Tamam. İki blok yapmak aklımda var ya şu an diyorsunuzdur ama eğer iki blok yaparsam bunlar şekil şukul yaparak şuralardan çıkıyorlar. Onun için bir de şunun üstünü çitmeye gerek var derken toprağımız kalmaz, sonra kalırız yolun ortasında. Yeniden başlamaya şu an ben geri gitmiyorum yani. Şu an server lag oldu. Tamam, düzeldi. Uzun olacak, uzun tutmuyor. Sadece kurban kesecektik. Ve yaptığım yenilik. Aa, dur dur dur. Mağara evini gösterdim de ben şunu göstermedim. Dur. Bu yol değil tabii ki. Bu bölümde şunu tamamlayacağım. Yani bölüm değil, Kurban Bayramı özel. Buraya ağaç ev yaptım bir tane. Onu tamamlamayayım dedim. Videoda az bir şey kalsın. Hazır merdiveni de varmışken yapayım dedim.
Sizinle birlikte şey yapacağım. Artık burada kapatacağım. Toprakla kapatacağım. Kumla kapatmayacağım. Toprakla kapatacağım. Odunu harcamayacağım çünkü odundan çit yapacağım. Daha fazla şey için. Post falan için. Şöyle şunun gibi bir kale gibi bir şey yapacağım yani. Şöyle bir tane koyacağım, bir tane koymayacağım. Öyle. İkilik bir tane koyacağım, bir tane koymayacağım. Çok havalı. Şu ağaçları ben yok etmek istiyorum ya. Ama yukarıda güzel görünüyor böyle. Baksanıza. Yukarı doğal güzellik. Şunu da bilerek kırmadım. Burada geminin yelkeni güvendesi gibi duruyor. Onun için yıkmak istemedim ağacın dalını. Ama ben bunu buraya koyunca şey olacak mı? Ha yok, tamam. Şöyle devam edelim. Ağaç değilse de ne yapalım, yapacak bir şey yok. Oy. Tamam. Şöyle şunu koy. Buraya koymadıysak dur şimdi bunu şöyle yapacağız. Çok karışık oldu şu an. Hatta şurayı da şöyle bir yapayım da kalsın. Şunu şuraya şuraya. Şunu şuraya. Kale tarzı sur gibi bir şey çek anam. Şuraya koyacağız. Anam. Şunu kendi kırdı bunu. Yani benim hiçbir şekilde suçlamayın. Kendim şu beyaz şeyden dolayı. Abi uyuz oldum. Heh. Tamam. Böyle bir şey yaptım. Ağaç ev. Yani küçük ama güzel. Yani bunu ileride büyüteceğim tabii ki. Böyle kalmayacak. Benim de ya abi buradan çıkılmıyor. Geç şurada yol. Bunu ben mağara yaparken böyle şekil şukur bir şey çıktı. Onu şey yaptım. Aa, bir tane daha kurbanlık gelmiş. Cazibeme dayanamayıp. Sen de mi kesilmek istiyorsun? Sen de mi kurban olmak istiyorsun? Senin de gün şey derini. Ne denir ona? Kürkünü bağışlarız. Hadi bismillah. Evet. Bir light grey, bir tane de iki tane de beyaz videodan önce kesmiştim. Buraya da böyle cam süslemesi yaptım. Üst kata da aynısını yapacaktım da camım ya. Neyse, fazla tutmayayım en iyisi. Sonuçta özeldi. Bu bölümde yaptığım yenilikleri ve şeyleri gösterdim. Ya gene gelmiş cazibeme. Ama bunu kesmeyeceğim. Artık şey yapacağım.
Samanla besleyerek. Abi bak orada sen ne şekil şun. Aa, inek asıl kurbanlık işte orada bekliyor. Yani cazibemize kapılamamış. Yani kapılmış. Fazla kesmeyeceğim kurban. Sen dur burada. Bu da dursun artık, ne yapalım. Sonuçta az işimiz. Bunu anam gene takıldı gidiyor. Şu an ben bir şey yapmıyorum. Neyse yapmışken bitirelim o zaman. Bunları da ben ya da şimdi koyayım da. Şimdi hemen koyayım. Gelin bakalım cazibeme kapılın. Oha, hepsi birden geliyor. Gel bakalım. Gel bakalım. O sistemi sonra yaparım. Ama sonra yaparsam ayrıştırması çok zor olur. Şu kapıyı kırar mısın? Cazibeme kapılın. Gelin buraya.
Babaannem vermemişti değil mi sana? Verdi mi?
Hı. Gelin bakalım, tamam.
Elif abla.
Stop stop. Tamam, sakin. Sakin olabilirsiniz artık. Stop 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 stop. Heh, çıkarsın. Tamam, kurbansın sen. Bunu da gelecek kurbanda keseriz artık. Yalnız arkadaşlar ben bu seriyi finalini yapınca silmeyeceğim yani. Gerçekten yani sardı seri. Güzeldi. Videoda 11 dakika olmuş. Fazla tutmayın. Kurban Bayramı neydi? Mübarek mi? Kutlu mu olsun neydi? Öyle bir şey. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.